Şimdi bu zihniyetin sivil kanadına da bakmamız lazım. Benim temel tezim şu. İnsanların toplumda genel anlamdaki eğilimleri, duyguları, düşünceleri, hissiyatları, her evde bir general var söylemini doğrulayacak şekildeyse, yani insanlar otoriter, gündelik hayatın totalitarizmi, gündelik hayatın otoriteryenliği zihinlerde varsa, bu otorite eğilimini genel olarak toplumda ve kurumlarda doğurur. Yani nasılsanız öyle idare edilirsiniz fehvasınca baktığımızda kavram karmaşası olmasın. İnsanların kendi özel şahsi dünyalarındaki nefisleri kolektif nefse yansır. Evet. Ve kolektif nefis bu anlamda topluma yansır, kendisini gösterir. Şimdi bizim dönüp dindarı, dindar olmayanı, kendi içimizdeki otoriteryen eğilimlere bakmamız lazım. Çocuğunun konuşmasına müsaade etmeyen bir anne bu anlamda darbecidir, darbeciliğe yatkındır. Çünkü hürriyete, iradeye pay tanımamaktadır. Anlatabildim mi? Dediğim dedik, çaldığım düdük diyen bir yönetici bulunduğu 5 kişilik efendim çalışan kadrosu içerisinde otoriteryendir, bir tür generaldir ve darbeye yatkındır. Bu böyle olacak dediğinde. Şimdi insanların kendi sivil hayatları, özel hayatları hürriyet üretmediğinde, ondan sonra irade üretmediğinde, demokrasi üretmediğinde, ondan sonra insana hürmeti üretmediğinde bu toplumda genel anlamda ve kurumlarda otoriteryen eğilimleri, darbeci eğilimleri besler. Yani bizim şuna bakmamız lazım. Türkiye toplumunda biz nasıl bir algı yapısına, zihin sistemine sahibiz ki bu süt böyle bir kaymağa doğuruyor. Yani bu sütün içinde nasıl unsurlar var ki 10 yılda bir kesintiye uğruyoruz. Ordunun içinde birçok blok var, darbe yapmak istiyor. Senin paranla oraya gelmiş, senin maaşını verdiğin, eline silah tutuşturduğun, hani bizi koru dışarıya karşı dediğin adamlar darbeci bir ruh geliştiriyorlar.
Sana silah çekiyor.
Bu ruhun sivil hayatta, insanlarda bir karşılığı olması gerektiğini düşünüyorum ben.